Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda da karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları onuncu Sınıf Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. beşinci ünite dörtgenler ve çokgenler, çokgenler iki testini çözeceğiz. Hemen ilk örneğimize başlayalım. Bir düzgün çokgenin iç ve dış açılarının toplamı iki bin yüz altmış derece olduğuna göre çokgen kaç kenarlıdır diyor. Şuna dikkat edin, bakın her bir köşede iç ve dış açıyı topladığımızda yüz seksen derece yapıyor. Her biri eşit olduğuna göre mesela buradaki de bakın iç dış açıyı toplarsanız yüz seksen derece. O zaman demek ki iki bin yüz altmış dereceyi yüz seksen dereceye bölersek kaç köşesi? Bu da kaç kenar olduğunu gösterir zaten. Böldüğümüzde on iki gelir. Cevabımız B seçeneğinde. Verilen düzgün bir çokgenin köşeleridir. Buna göre kırk beş derecelik bir açımız var. Çokgenin bir iç açısı kaç derecedir? Şimdi bakın şuradan devam ettirirsek, şunu yaparsak, bakın şu dış açı, burası x dersek bu dış açı da x'tir. Bu dış açı da x'tir. Çünkü nedir? Bütün hepsi eşittir. Düzgün bir çokgen çünkü. Burada bakın şu üçgenin bir dış açısı var. Burası da iki tane iç açının toplamı iki x yapar. Bakın şu üçgene bakarsak üç x artı kırk beş yüz seksen derece ise üç x buradan yüz otuz beş derece yapar. Buradan da x üçe bölersek yüz otuz beşi kırk beş derecedir. Yani burası kırk beş derece ise bunu yüz seksen dereceye tamamlayan bu açıda yüz otuz beş derece yapar. Bir iç açısı zorluyor zaten. Cevabımız D seçeneğinde. A B C D E bir düzgün beşgenmiş. Bakın burada eşitlikler verilmiş. Biz şunu biliyoruz. Düzgün beşgende bakın tam orta noktaya tabanın herhangi bir kenarın tam orta noktasına böyle dikme çizildiği zaman burası açıortay oluyordu. Yani bir iç açı yüz sekiz derece ise burası elli dört, elli dört oluyordu. Yine aynı şekilde burada da var. Bakın burası elli dört ise burası da elli dört derecedir. Şu üçgene bakarsak bu ikisinin toplamı yüz sekiz derece yapar. yüz seksen dereceye tamamlayan açıdan dolayı x de buradan yetmiş iki derecedir. Cevabımız D seçeneğinde. A B C D E F düzgün altıgen, D C N L K da düzgün beşgenmiş. Buna göre A D N açısı yani şuranın tamamı soruluyor. Buranın tamamı için o zaman bu açıyı ve bu açıyı ikisini ayrı ayrı bulacağız. Bakın biz düzgün beşgende bir şuradaki açının yüz sekiz derece olduğunu biliyoruz. Uzun uzun artık her birinde çözmüyorum ve bu ikizkenar bir üçgense buraya geriye yetmiş iki kalır. Yani burası otuz altı derece, burası otuz altı derece yapar. E, düzgün altıgende ise biz buranın tamamını yüz yirmi derece ve bunun tam ortadan geçen e, şu köşegeni çizdiğimizde bunun altmış derece altmış derece ayırdığını biliyoruz. Birinci testimizde bunlarla ilgili sorular yapmıştık. Buradan bakın buranın tamamı da altmış artı otuz altıdan Ne yapar? doksan altı derece yapar. Cevabımız A seçeneğinde. A B C D E F düzgün altıgen, B K L C kareymiş. Buna göre A D L açısı, A D L açısı şuranın tamamı soruluyor bakın yine. Şimdi o zaman bu açıyı ve bu açı ikisini ayrı ayrı bulacağız. Bakın ikizkenar bir üçgenimiz var. Burada ben şuranın yüz yirmi derece olduğunu biliyorum. Burası doksan derece. Bakın buranın tamamı iki yüz on derece yapar. iki yüz on derece tamamı üç yüz altmışı tamamlıyorsa üç yüz altmıştan iki yüz onu çıkardığımızda buraya da yüz elli derece kalır. Ve ikizkenar bir üçgense geriye otuz derece, bunu on beş on beş paylaşacak demektir. Burayı bulduk. E yine biz düzgün altıgende bakın tam karşılıklı olarak bu köşeleri A ve D köşesini birleştiren köşegenin buraya yüz yirmi derecelik açıyı altmış altmış paylaştırdığını biliyoruz. O zaman altmış artı on beş dereceden buranın tamamı da yetmiş beş derece yapar. Cevabımız D seçeneğinde. A B C D E düzgün beşgenmiş. Buradaki E F on iki verilmiş. E F'nin tamamı on iki birimmiş. Burada neyi soruyor bize? E K uzunluğu, yani şuraya soruyor. Buraya X dersek burası soruluyor. Burada dikkat edeceğimiz nokta şudur. Biz düzgün beşgende böyle bir köşeden tam karşıdaki kenarın orta noktası hatta oluyordu şuraları. Orta noktasına dikme inildiğinde buranın açıortay olduğunu, yani elli dört elli dört olduğunu biliyoruz. elli dört olması çok önemli değil ama buranın açıortay olduğu bizim için önemli. Bakın ben buranın bir tanesine K dersem burası da K olur. O zaman bir kenar iki K olur. Bakın bu üçgende artık açıortay var. Açıortay da neydi? Bunların oranı aynısı burada da vardı. Yani hatta şuraya x dersek buraya iki x diyebiliriz. Buradan o zaman üç x dediğimiz ifade on iki ise x buradan dört yapar. Bize E K uzunluğu yani iki x soruluyor. iki x de buradan sekizdir. Cevabımız C seçeneğinde. A B C D E F düzgün altıgendir. F K uzunluğu dört verilmiş. Bakın biz şuranın altmış, otuz, altmış, doksan üçgen olduğunu zaten bilebiliriz rahatlıkla. Bakın otuzun karşısında dört varsa doksanın karşısında sekiz var. Demek ki her bir kenar sekizdir. Yine aynı şekilde biz bakın şöyle çizersek burada da aynı şekilde burası sekiz olduğu için burası otuz, altmış, doksan üçgen olduğu için burası dörttür. Ve burası da sekiz olursa bize x uzunluğu sormuş. Yani x uzunluğu da sekiz artı dörtten dolayı on ikidir. Cevabımız D seçeneğinde. A B C D E F düzgün altıgense ve burası on sekiz verilmişse bakın buradan hemen şunu da yapabiliriz. Hemen şöyle çizdiğimizde Burası altmış derece ve otuz derece oluyordu. Burada bakın şurası artık dokuz, dokuz diye tam ikiye bölünür. altmışın karşısında dokuz varsa otuzun karşısında ne olur? Kök üçe bölersek dokuzu üç kök üç yapar. Ya da şöyle düşünebiliriz. Hangi ifadeyi kök üçe çarparsam dokuz yapar. doksanın karşısında otuzun karşısındakinin iki katıydı. Yani altı kök üç oluyordu. X zaten bir kenarsa x her yerde x'tir. O zaman x altı kök üç cevabımız C seçeneğinde. A B C D E F düzgün altıgendir. Yine bakın burasının yüz yirmi derece, bunların da otuz otuz olduğunu biliyoruz. Ve bakın burası doksan derece ise ve düzgün altıgende karşılıklı kenarlar paraleldir. Yani o zaman burası da doksan derece olması gerekir. otuz ise burası da altmıştır. otuzun karşısında beş varsa doksanın karşısında on olur. Demek ki bakın şu bir tanesi on altı oldu. Yine bakın buradan çizilen, bu da doksan derecedir çünkü ortadan çizilen bu aynıdır. Yani şu uzunluklar birbirine eşittir. Bu köşegenler köşegen olarak da çizilebilir çünkü bu. Yani şuraya taşısaydık bunu. Bakın F B uzunluğu da yine nedir? E A uzunluğuna eşittir. O zaman buradan şunu diyebiliriz. X artı beş eşittir on altıdır. X de buradan on bir yapar. Cevabımız E seçeneğinde. Şekilde E F kenarları ortak, kenarları altı santimetre olan iki tane düzgün altıgen verilmiştir. Buna göre A B C D dörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Bakın şu karşılıklı köşeleri şöyle bölmüş olsaydım aslında bu toplam alan bakın şöyle iki tane simetrik alandan oluşuyor. Yani şu pembeyle gösterilen kısmı ikiye bölüyor bu alan. O zaman ben bu alanın bir tanesini bulsam iki ile çarpsam toplam A B C D dörtgeninin alanını bulurum. Burada da dikkat edeceğimiz nokta şurası. Bakın şurası altı santimetre. Yine bakın şurası yüz yirmi derecedir. Neden? Burası yüz yirmi, burası yüz yirmi olduğu için burası yüz yirmidir. Yine şu açıyla şu açı eşit. Burası yüz yirmi derece ve burası bir kenar olduğu için altı olduğundan dolayı bu iki üçgenin eş üçgenler olduğunu görebiliyoruz. Bunun alanına A dersek, ulan bunun alanı da A olacağı için ben bakın şuradan böldüğüm bu garip şeklin alanını bulmaktansa bu A dediğimiz alanı buraya taşısam ve şunu bulsam, yani şu alanı bulsam aslında ben yine doğru bir şekilde şu yarım, yani dörtgenin yarısını bulmuş olurum. Yani burayla uğraşmak yerine bakın bu altıgenin içindeki bu alanı bulacağım. Ben düzgün bir altıgeni hemen dışarıya çizmeye çalışayım. Garip oldu biraz ama şöyle maksat anlaşılsın yeterli ki. Bakın şu kısım, yani zaten buradaki parça bundan bahsediyor. Her bir kenara altı birim olan bir tane düzgün altıgen var. Bizden şu alan soruluyor. Düzgün altıgenin alanını bulurken a kare kök üç bölü dört. Bu bir tane eşkenar üçgendir. İçinde altı tane eş üçgen var. Bunu altı ile çarparsam alanını buluyoruz. Bir kenarı o zaman altı çarpı a kare, a'sı altı kök üç bölü dört. Burası otuz altı yapar, dokuz yapar. Burası elli dört kök üçtür toplam alan. Bu alan ile bu alan arasında nasıl bir bağlantı var derseniz, bu alana S derseniz burası beş S yapar. Yani altı S dediğimiz alan elli dört kök üç ise bir S dokuz kök üç yapar. O zaman dokuz kök üçü çıkarsak beş S soruluyor bize. beş S de kırk beş kök üçtür. O zaman demek ki bu alan kırk beş kök üçtür. Bu da neydi? E, dörtgenin yarısıydı. Bu tarafta da olan kırk beş kök üç vardır. doksan kök üç yapar. Dörtgenin alanı, cevabımız A seçeneğinde. Şekil birdeki A B C D düzgün beşgeni B köşesi etrafında ok yönünde alfa derecelik açı ile döndürülerek şekil ikideki durum elde ediliyormuş. D C ile A B paralel, yani şunlar ikisi birbirine paralelmiş. Buna göre alfa kaç derecedir diyor. Bakın burada dikkat edeceğimiz nokta şudur. Burası alfa ise şurası da alfadır. Neden derseniz bakın şuradan itibaren şu açıyla şuradan itibaren bu açı birbirine eşittir. Ortadaki ikisinde de ortak olduğuna göre bu taraf alfa ise burası da alfadır. Burada dikkat edeceğimiz nokta burası bakın beşgenin bir köşesidir ve buranın yüz sekiz derece olduğunu biliyoruz. O zaman buraya paralelse bunlar karşıt durumlu açılardan yetmiş iki derece kalır. Ve ben bir köşenin tamamının yüz sekiz derece olduğunu biliyorum. O zaman alfa artı yetmiş iki derecenin yüz sekiz derece eşit olduğunu söyleyebilirim. Alfa o zaman bunu karşıya gönderirsek otuz altı derecedir. Cevabımız B seçeneğinde. Bu soruyla beraber bu testimizi de bitirmiş olduk. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Yine diğer sosyal medya hesaplarından da beni takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.